Merhaba İndirim Rehberi takipçileri. Bugün A101 Market'in Ekim ayı indirimlerini ve yeni ürünlerini incelemek için buradayız. Mutfakta ihtiyacınız olan ürünlerden güzellik ürünlerine kadar birçok fırsat sizi bekliyor. A101 Market'in bu haftaki kampanyalarına birlikte göz atalım. Yayla, gurme keten tohumu 250 gram 8 lira 90 kuruş. Çiftçi, pilavlık pirinç 5 kilogram, 114 lira. Yayla gurme kepekli pirinç 250 gram, 13 lira 50 kuruş. Yayla gurme siyah pirinç 250 gram, 13 lira 50 kuruş. Yayla gurme basmati pirinç 250 gram, 13 lira 50 kuruş. Yayla gurme bulgur siyez 250 gram, 8 lira 90 kuruş. Yayla gurme iç bakla 200 gram, 8 lira 90 kuruş. Yayla gurme kırmızı fasulye 250 gram, 20 lira 90 kuruş. Yayla gurme mercimek beluga 250 gram, 20 lira 90 kuruş. Yayla gurme chia beyaz 200 gram, 20 lira 90 kuruş. İpekköy biber salçası tatlı 920 gram, 92 lira 90 kuruş. İpekköy acı 920 gram, 92 lira 90 kuruş. Doğuş domates salçası 830 gram, 31 lira 90 kuruş. Kemal Kükrer Gurme cam üzüm sirkesi 500 mililitre 23 lira 90 kuruş. Himalaya tuzu 500 gram, 19 lira 90 kuruş. Sütaş kaymaksız yoğurt 1500 gram, 45 lira. Erpiliç dondurulmuş bonfile tavuk, tabakta kilo ücreti 79 lira 50 kuruş. Komili afiyetlik ayçiçek yağı 5 litre, 179 lira. Otat Vadim yarım yağlı tost peyniri 2 kilo, 279 lira. Balık Dünyası dondurulmuş ringa fileto %10 glaze 500 gram, 29 lira 90 kuruş. Nimet dondurulmuş mini pizza rulo börek 500 gram, 54 lira 90 kuruş. Kafkas süzme çam balığı 850 gram, 49 lira 90 kuruş. Bağcı siyah zeytin 400 gram, 34 lira 90 kuruş. Nutmaster kakaolu fındık kreması 720 gram, 44 lira 90 kuruş. Nutmaster fıstık ezmesi 150 gram, 37 lira 90 kuruş. Beypazarı maden suyu sade 6 adet 200 mililitre, 21 lira 50 kuruş. Güzel çay demlik poşet, Herdem tiryaki 1000 gram, 24 lira 90 kuruş. Çerezya tuzlu fıstık 400 gram, 49 lira 95 kuruş.
Bebelac çocuk devam sütü çeşitleri 1, 2, 3 ve 4 numara. 800 gram, 249 lira. New Val, Highlighter aydınlatıcı serum, medium 10 ml, 39 lira 50 kuruş. New Val, sıvı allık, No 3, 10 ml, 39 lira 50 kuruş. New Val, serum fondöten, No 2, 20 ml, 39 lira 50 kuruş. New Val, far paleti 9'lu, 39 lira 50 kuruş. New Val, sıvı allık No 1, 10 ml, 39 lira 50 kuruş. New Val, highlighter, aydınlatıcı serum, 10 ml, 39 lira 50 kuruş. Viking, sıvı sabun okyanus, 3.6 litre, 49 lira 90 kuruş. Viking konsantre yumuşatıcı, terapi, 750 ml, 29 lira 90 kuruş. 5 parça tencere seti, 8999 lira. 4 parça, indüksiyon paslanmaz çelik, cam kapaklı tencere seti, 6999 lira. Düdüklü tencere 6,5 ve 3 litrelik, 8999 lira. 3 parça, tencere seti, 2499 lira. Nehir, mide, Lotus çelik çaydanlık takımı, 459 lira. Tefal titanyum, indüksiyon tabanlı tava 28 santim, 1129 lira. Tefal X Large, Force krep ve pankek tavası 25 santim, 529 lira. Nehir Katre, sade 36 parça, çatal kaşık bıçak takımı, 999 lira. İndirim rehberini takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. A101 Market'in Ekim ayı indirimlerini ve yeni ürünlerini kaçırmayın. Daha fazla ürün incelemesi ve güncel kampanyalar için bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın ve yeni videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.